doksan dört öncesinde ne vardı derseniz, bildiğimiz o günkü şartlarda katı ideolojik bir belediyecilik anlayışı. Hizmet hak getire. Militan kadrolar belediyelerde dolar, özellikle sol tandanslı belediyelerde genelinde tamamında böyleydi. doksan dörtte belediye başkanı olarak Kayseri'de başladığımda da biz büyükşehiri C H P'den almıştık. İçeri tamamıyla militan kadrolarla doluydu. Hizmeti düşünmezlerdi. Borç zirve yapmıştı. Maaşlar, ikramiyeler bile ödenemezdi. Şehirlerin yarıdan fazlası gecekondulaşmış, altyapıları hiç yok, sular akmaz, çömürden, çöpten geçilmez, köm, affedersiniz, çamurdan, çöpten geçilmezdi. Cumhuriyet tarihi boyunca gelmiş geçmiş ne kadar hükümet varsa hangisini söylüyorsanız aklınıza getirin şimdi, bizim yapmış olduklarımız o hükümetlerin yaptıklarından kat kat fazladır. Başından örtülerin çekilip ağlatıldıkları günleri hiç unutmadık bizler. Sadece başörtüsüne de kitlemiyorum bu meseleyi ben. Bir vatandaş doğuda Kürdüm diyemiyordu. Dilini konuşamıyordu, türküsünü söyleyemiyordu. Bir vatandaş Aleviyim diyemiyordu. Mezhebini söyleyemiyordu. O günlerden çok şükür özgürlüklerin genişletildiği bir ortama doğru geldik. Eski devlet adamlarının yurt dışından randevu almak için kaç ay beklediklerini, gittiklerini, hangi, gittiklerinde hangi pozisyonda ezik vaziyette durduklarını hepimiz izlerdik. İçimiz yanardı adeta. Şimdi öyle mi oluyor? Cumhurbaşkanımızla görüşmek için günler öncesinden devlet başkanları sıraya giriyorlar. Şu iki strateji üzere hareket ediyorlar. Bir, Recep Tayyip Erdoğan karşıtı. Her ne olursa olsun Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti olmasın da ne olursa olsun. Bir araya geldikleri yedili grup. Sokakta görseler birbirlerine selam vermezler. Hiçbir gün olsun eşlerini yanına alıp öbürüne çay içmeye gitmemişlerdir. Bir masa etrafında oturmak için hangi sırada oturacağını bir ay tartışanlar. Bir salona girerken sen mi önden gireceksin, ben mi önden gireceğim diye bir buçuk ay birbirlerini yazarlar vasıtasıyla hırpalayanlar. Türkiye'nin devasa problemleri karşısında çözümü nerede üretecekler? Aynı bakmıyorlar ki zaten.
Bunların ikinci bir stratejileri daha var. Hiç unutmayın kardeşlerim. Yalana dayalı algı operasyonları. Mesela seçim öncesinde dediler ki hiçbir işçi arkadaşımızı ekmeğinden etmeyeceğiz. İstanbul'da ve Akdeniz'de saydığım üç dört ilde çıkardıkları işçi sayısı arkadaşlar yirmi beş bini buldu. yirmi beş bin tane emekçi insanı kapının önüne koydular ve ekmeğinden ettiler.
Mahalle başkanlarımız, muhtarlarımız, sandık başkanı, sandık başkanlarımız, hülasa kuruluştan.